Hmm. Zeynep. Merhaba. Yeni arkadaş buldular, top oynuyorlar. <laughs> Yeni bir YouTube kanalımız oldu. YouTube'dan bir beklentimiz var mı bilmiyorum ama videolarımızın arşivde tutulması dair.
Hangisinden sen içtin?
Hiçbirinden ben içmedim ama onu içebilirsin.
Bu benim. Yok, iç iç.
Tam içebilirsin.
İkimiz olur.
Sen ne yaptı arkadaşına top mu oynuyorsun?
Hi.
He?
Şurada niye soğuk arıyorsunuz? Şurada ya geçsene şuraya.
Elif öğretiyor musun?
Yok.
<laughs> Kızım çok soğuk değil mi o? Miden ağrıyacak ama. Turnuva ne zaman?
Yarın.
Pazartesi günü.
Yarın işte.
Ne zaman? Yarın doktorum var ama önce senin bir ayağını göstermemiz lazım.
Yarın bak. Tamam zaten bir yirmide falan herhalde. Oldu.
Zeynep sen de oynasana kızım. Zeynep sen oynayacaksın mı? Oynayacağım mı? Oynayacağım mı? Hele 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 kurban olsun babacı. Hele bak hele bak ya. Aha. Ya. Arkadaşlarla top oynuyorlar. Arkadaşlar pek bilmiyorlar.